Kolay gelsin. Namaz elbisesi dikeceğiz. Hazır kalıp kullanacağım. Kalıbımız bu. Kumaşımızı enini boy yaparak kullanacağım. Çizgilerim boyuna çizgili olduğu için. Önce geniş kalça genişliğinden biraz daha fazla, yani 20 santim kadar fazla verecek şekilde katladık kumaşımızı ikiye. Sonra arka bedeni verecek kadar bir daha katladık. Yani kalçanın dörtte birini verecek kadar. Bolluk payını da verebilirsiniz siz buraya. O şekilde bir daha katlıyoruz ve aşağıya doğru açacağımız için mesela etek ucu ne kadar açık olsun istiyorsanız o kadardan katlamanız lazım. Yani şu sonradan katlayacağınız katın en az bir 40 santim kadar olması lazım ki etek ucuna doğru açma payımız olsun. Yani beden büyüdükçe tabii bu da büyür. Arka ortasını şurasını kullanacağım. Önden de ne yaptık? Biraz bolluk payı verdik şuradan 20 santim kadar. Kurvaze yapacağımız için bu payı da önden kaydırarak keseceğiz. Önce arka ortasına gelecek şekilde kumaşın katına kalıbımızı koyuyoruz. Önce arka bedeni çiziyorum. Arka bedende yaka ne kadar aşağıdaydı? 2 santim. Omuz. Burası omuz ama ben düşük kol yapacağım için takma kol yapmayacağım. Şöyle bir santim kadar kaldırıyorum omuz başından ve gelişine göre çiziyorum bunu. Koltuk altından arkadaşlar aşağıya doğru 5 santim kadar iniyoruz ve bunu bu şekilde yay çizerek, şöyle yay çizerek uzatıyoruz. Burasını ne kadar genişlikte istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Şuradan aşağıya doğru ölçmeniz lazım. Omuzun gelişine göre çizgi çizdiğimiz yerden aşağıya doğru siz kol genişliğini ölçüyorsunuz. Ben 19 aldım. Ve bu 5 santim indiğiniz yerden böyle yay çizerek getiriyorsunuz. Bununla birleştiriyorsunuz. Ve buna şu çizgiye dik açı uygulayacak şekilde de şöyle çiziyoruz. Şurada dik açı olacak. Sonra bedenimiz ön ve arka bedenleri burada düşük kol olduğu için ne yapıyorum? Aynı şekilde, aynı genişlikte çalışıyorum ve aşağıya doğru bunu etek ucuna kadar genişleterek çiziyorum. Sonra ne yapmam lazım? Şimdi alttaki parçayı, şu parçayı da öne göre kesmem lazım. Önü nasıl yapacağız biz? Kurvaze. Yani kurvaze ne demek? Yani şeyler şu şekilde geçecek ve buradan bağcıkla bağlayacağız.
Şuraları yapacağım şimdi. Bu payları. Ne kadar? Mesela diyelim ki burası ön ortası, şurası. Ne kadar vereceğim geri yana doğru? 15-20 santim kadar. 20 santim kadar vereceğim bu payı. Şuralara falan gelir. Buradan da bağcıkla bağlayacağız. Şimdi bunu ne kadar aşağıya kadar indirmemiz gerekiyor ona bakalım. Bizim ön uzunluğumuz kaç santim? Diyelim ki 41 santim. 41 santim bel çizgisi. Bel çizgisine kadar buradan başlayarak kaldırıyorum şimdi. Şu şekilde bunu çiziyoruz. Ve burası da bizim alttaki omuzumuzun çizgisi. Bu şekilde yapıyoruz kurvaziyi ve burasını dik olarak aşağıya kadar kesiyoruz. Omuzumuzun başında şuradan yakayla omuzun birleştiği yerden aşağıya doğru da neyi almamız lazım? Biz elbise boyunu almamız lazım. Ölçümüz orası. 1.36'dan keseceğim ben bunu. Sonra buraya da ne kadarını kullandım ben burada omuzda? 32 santimini kullanmışım. Kol boyundan 32 santimi çıkıp ondan sonra da kol kesmemiz lazım buraya. Arkadaşlar kestikten sonra şöyle bir şekil çıkıyor. Arka bedeni kaldırıyoruz. Bu bizim arka bedenimiz. 19 santim. 19 santim dikiş payı. Kol ağzını isterseniz siz geniş yapabilirsiniz. Lastik takabilirsiniz. İsterseniz o şekilde bırakabilirsiniz kol ağzını. Kol ağzına doğru birazcık ben daraltacağım. Lastikte yaparsak eğer çok böyle bol durmasın diye. Bunlar da kollarımız. Düşük kol yapmıştık zaten.
Arkadaşlar son olarak biyemizi de keselim. Ne yapacaktık biye keserken? Verevden kesecektik. Burası diyelim boy ipliği. Burası da en ipliği. Ne yapıyoruz? Bunu üst üste koyuyoruz. En ipliği ile boy ipliğinin çakıştığı yerler neresi oluyor? Verev oluyor. Verev olan yerden ne yapacaktık biz? Biyelik parçalarımızı kesecektik. Bu şekilde istediğimiz kadar biye elde edebiliriz. Yan yana aynı hizada, aynı ölçüde kesmemiz lazım. Sonra bunları birbirine ekleyip yakayı biye ile temizleyeceğiz. Dikişini yaparken beraber yaparız inşallah. Kolay gelsin. Arkadaşlar namaz elbisemizi dikmeye başlıyoruz. Önce omuzlarını makineye çekeceğiz. Kolunu geniş olan tarafı kol ağzına doğru daraltmıştık. Geniş olan tarafı şöyle alıp makineye çekiyoruz bu şekilde. Aslında arkadaşlar benim parçam yetseydi, kumaşım yetseydi bu kolunu bu şekilde kesecektim ben. Boyuna kesecektim. Şu şekilde olacaktı. Çizgiler boyuna olacaktı ama kumaşım yetmediği için enine kullandım. Fark etmez. Sizin eğer kumaşınız fazlaysa çizgiler kolda boyuna olsa daha güzel olur. Arkadaşlar biyeleri birbirine ekledik. Eklerken neye dikkat ettik? Eklerken şöyle arkadaşlar önce yüzü, bunun yüzü diyelim. Bunun da yüzü. Bu şekilde koyuyoruz. Sonra şöyle çevirince demek ki biz doğru dikiyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz ve kesiştiği noktadan başlayarak şu V şeklinde olan yerden başlayarak kesiştiği noktadan yine aynı şekilde V şekli olan yerden çıkarak dikiyoruz. Eğer öyle dikmezsek karşılıklı gelmez arkadaşlar. Biyemiz kayar. Sonra bu biyemizi birbirimize ekledik, birbirine ekledikten sonra yakaya takacağız. Bunun işi bitti. Bağcıkların yanlara dikeceğimiz bağcıkları da yine verevden kestiğimiz parçalarımız vardı. Şu şekilde yarım santimden onu dikiyoruz. Çıktığımız yerde arkadaşlar şu şekilde çıktı, bitti. Makine dikişini yaptık, bitirdik. İplikten biraz uzun bırakıyorum ben. İki kat şu anda iplik var. Bu ipliği ne yapıyorum ben? Kancalı iğneme takıyorum ve buradan geçiriyorum.
Düğüm yapın arkadaşlar ki açılmasın. Sonra buradan geçirerek bağcıklarımı da elde etmiş olacağım. Arkadaşlar ben paylarını biraz inceltmeye unuttum. Siz birazcık daha bunu yarım santim kalıncaya kadar kesin paylarını. Daha kolay döner o zaman. Fazla çekiştirmeyin, iplik kopmasın. Yavaş yavaş. Bu da bizim yanlara dikeceğimiz bağcıklarımız. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ötekini de aynı şekilde çevirin. Sonra yanlara dikerken göstereceğim yine. Arkadaşlar bağcıkları çevirdikten sonra şu uçlara böyle iplikler çıkmasın diye şu şekilde düğüm yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde düğüm atabilirsiniz uçlarına. Arkadaşlar biyelerini hazırladık. Ondan sonra yanlarını falan çekmiştik zaten. Bunun omuzlarını çektik, kollarını taktık. Sonra koltuk altlarından başlayıp, koldan başlayıp yandan aşağıya doğru ne yaptık? Makineye çektik, overlock'unu çektik. Sonra önlerini şu şekilde içe katlayıp kıvırdık. Kapalı baskı yaptık aşağıya doğru. Bir santimde makineye çektik. Şimdi yakasını temizlemeye geldi sıra. Yakasını temizlerken arkadaşlar burası vereve geldiği için ne oluyor? Biz bunu 41 santimden kesmiştik. Bu oldu şimdi belki de 50 santim. Çünkü vereve geldi burası. Aşağıya doğru sarktı. Ne yapacağız onu? Biyeyi verirken toplayarak vereceğiz. Biraz ki bu esnemesini önlemiş olalım. Şimdi hazırlamış olduğumuz biyemizi biraz uzunca biye yaptık. Çünkü uçlarından biz bağcık bırakacağız. Şu arka ortadan başlayarak şu şekilde şuradan da şu kadar bağcık için Biyeden parça kalmış oluyor. Şimdi eklediğimiz biyeyi ikiye bölüyoruz. Bedeni de böyle yakadan ikiye bölüyor. Arka ortadan başlayarak tersten vereceğiz. Ters taraftan biyemizi düzünü gelecek şekilde biyemizin düzü bedenimizin tersini koyuyoruz. Ve ne yapmamız lazım? Biyemizi çekerek bu payları arkaya doğru yatırıyoruz. Biyemizi de biraz çekiyoruz. Arkadaşlar şurayı katladığımız zaman ne oldu? Burası biraz eksik geldi keserken, çünkü çapraz kestiğimiz için. Oradan biraz düz kesmemiz gerekiyordu. Öyle kesmedik. Onun için burası biraz aşağıda kaldı katlanınca. Mesela şu şekilde kestik. Bunu katlayınca ne oluyor? Biraz aşağıda kalıyor. Onun için bunu bu dikişe içine girecek şekilde biraz aşağıdan alabilirsiniz burasını. Ya da keserken, kesim yaparken burada katlayacağımız kadar yeri ne yapacaktık? Düz kesecektik. Düz kesmediğimiz için ne oldu burada? Hata olmuş oldu şimdi. Siz ona dikkat edin keserken. Biraz böyle 2-3 santimlik yeri şöyle aşağıya doğru indiğiniz zaman 2-3 santimlik yeri şöyle düz kesin. Genişlikteki yeri. Ne yaptım şimdi bunu iğnelerken? Biyemizi çektirerek ve bunu hiç esnetmeden, alttaki parçayı esnetmedim, üstteki parçayı ne yaptım? Biraz esneterek iğneledim buraya. Ki biraz toplasın diye. Aynı şekilde bu tarafa da uyguluyorum. Düz bir zemine koyun arkadaşlar o bedeni. Çünkü buralar vereve geldiği için elinizde bile sarkabilir. Şu şekilde koyun. Sonra bunu biraz çektirerek.
Yarım santimde dikin burası. Şu biyeleri eklediğimiz yerleri de arkadaşlar payların fazlalarını kesin ve ikiye açarak dikişleri böyle ütüleyin. Tırnakla da yapabilirsiniz o ütülerini. Bizim hocamız vardı Şengül Üstündağ. Allah yaşıyorsa selametlik versin. Rahmetli olduysa da Allah rahmet etsin. Hep onu önerirdi bize. Tırnak ütüsü yapın derdi habire. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu şekilde dikeceğiz. Arkadaşlar biyemizi diktikten sonra şu şekilde, tabi ters taraftan diktik. Biyemizin düzü terse geldi. Sonra biyemizin önce kalan tarafını, yani bağcık olan tarafını yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Şöyle düze doğru, biyemizin düzü neresi? Burası. Düze doğru çeviriyoruz. Şu şekilde. Bu kenarlar üst üste gelecek şekilde. Ve buradaki biyenin dikişi, şu dikişin devamıymış gibi dikiyoruz bunu. Şöyle devamıymış gibi dikip biyesini çevirmemiz lazım. Şimdi dikeyim ben. Biyesini çevireyim ve o şekilde de görün siz. Arkadaşlar biye çevirdiğimiz şekliyle aynı. Yine bunu buradan makineye çektik. Ucundan ipliği fazla çıkardık. Makinenin ipliği alt ve üst ipliği beraber uzattırdık. Ve onu ne yaptım? Kancalı iğnenin ucuna bağladım. Şu şekilde çeviriyorum. Bu şekilde çevirdik arkadaşlar orasını.
Buradan yukarısını kalan yeri ne yapmamız lazım? Şöyle düze doğru baskı yaparak payları nereye doğru şey yapacağız? Paylar biyeye doğru yatırılacak ve şu şekilde baskı yaparak üstünde makineye çekeceğiz şimdi. Düz taraftan baskı yapmış oluyoruz yani. Arkadaşlar biyeyi tersten diktik. Ne yaptık? Düze doğru baskı yaptık. Biyenin ucu da bu şekilde. Ucuna da bir düğüm attık ki sökülmesin. Sonra bunu giyiyoruz arkadaşlar. Giydikten sonra bel yerine işaretlerimizi alıyoruz. Bu bağcıkları dikeceğimiz yerleri. Şu şekilde işaretlerini aldıktan sonra tam bel hizasında şöyle bu içten gelene mesela sağ sola aşıyor değil mi bayanlarda? Sol taraf ne oluyor? İçeride kalıyor. İçeride kaldığı için bunu iç tarafa dikmemiz lazım. Yani buradaki dikiş payına, içten yan dikiş payına dikiyoruz. Ama nereden dikeceğiz? Tam bel hizasından. İşaretimizi aldık ve şu şekilde iğneledik. Burayı makineyle dikeceğiz. Sağlam bir dikiş. Git gel yapıp güzel bir sağlam dikiş yapacağız burada. Sonra ne yapacağız? Bu diğer taraf bu alttan gittiği için ne oldu? Alt tarafa, iç tarafa bunu bağcığını iç taraftan dikiyoruz. Ama ötekisi nereden geliyor? Üst taraftan. Bu şekilde geldiği için ne yapmamız lazım? Bunu da buradaki hizaya, yani işaret aldığımız yerden dikmemiz lazım. Ama ne yapacağız? Buradaki dikişlerin birazcık böyle bir iki adım söküp biyemizi buradan içeriye doğru sokuşturup oradan dikeceğiz. Yine iç taraftan dikeceğiz. Ama şu şekilde de dikebilirsiniz üstünden dikişten. Şöyle bağlarsınız, daha kolay olur. Ama daha düzgün görüntü güzel olsun istiyorsanız buradan 2-3 adım dikişini sökün. Bunu buradan içeriye doğru ucunu sokuşturup ondan sonra burada dikin bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarkmadı. Tam düzgün duruyor. Biyelerimizi dikerken biraz çektiğimiz için. Kollarını şu şekilde içe kapalı baskı yapacağım. İnce olduğu için kumaş. Zaten de birazcık da uzun kestik. Şu şekilde katlayıp makineye çekeceğim 1 santimden. Etek uçlarında yine aynı şekilde katlayıp kapalı baskı yapacağım. Şöyle içine Şu şekilde dikeceğim. En son şeklinde mankende paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar kolay gelsin. Namaz elbisemiz bitti. Son şekli böyle. Yakası falan muntazam oldu. Güzel oldu. Şöyle yanlarından bir yerlerde bağladık. Kolları biraz daha uzasın diye ben bant verdim. Şöyle içinden şu şekilde tutup overlock makinesiyle çekip bırakıyorsunuz. Çok kolay arkadaşlar bu. Düz dikiş makinesiyle de yapabilirsiniz. Overlock makinesi olmayanlar. Kolay gelsin arkadaşlar.